Programımız tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyenler. İdeal Çanta'nın Genel Müdürü Alparslan Güney ile ürün çeşitliliğini ve tasarımlarını konuştuğumuz röportaj sizlerle.
Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Yine birbirinden özel konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam ediyoruz. Efendim, şu anki konuğumuz kız ve erkek çocukları için okul çantaları, yetişkinler için günlük ve outdoor çantalar üretimini gerçekleştiren firmanın genel müdürü Alparslan Bey. Hemen kendisini tanıyarak başlayalım. Merhabalar Alparslan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle sizi tanımak isteriz.
Evet, Alparslan Güney, 1984 doğumluyum. Endüstri mühendisiyim. İdeal Çanta'da 2 yıldır genel müdür olarak görev yapıyorum.
Biraz çeşitlilikten bahsetmenizi isteyeceğim. Neler var burada?
Evet, bizler bahsettiğim gibi global markalarla çalıştığımız için onların istekleri doğrultusunda spesifik çantalar da yapabiliyoruz. Ama genel konseptimiz okul çantaları, günlük kullanım çantaları, kadın çantaları, outdoor grubuyla alakalı çantalar yapabiliyoruz.
Alparslan Bey, tabii firmanın kuruluş hikayesini de dinlemek isteriz. Aynı zamanda buralara kadar gelirken o gelişim süreci nasıl gerçekleşti? Bunu da anlatmak isterseniz zevkle dinleriz.
2019 yılında Amasya Merzifon ilçesinde bir Anadolu'da kurulan şirketimiz. Kurucularımız bölgede istihdam yaratabilmek ve kurumsal çanta imalatı açık gözlemlediği için firmanın ilk adımı 2019 yılında bahsettiğim gibi atılmıştır. Atıldıktan sonra tabii pandeminin hayatımıza girmesiyle beraber medikal gereçler, özellikle maske ve medikal önlük imalatı yapılmış fabrikamızda. Akabinde basic çantalarla beraber yavaş yavaş ilerleme süreci gelişiyor. Outdoor grubuyla ilgili kamp sandalyeleri, kamp petler ve şu an Türkiye'de boks torbası imal ediyoruz. Yine spor ürünlerimizle alakalı spor çantaları da yapabiliyoruz. İşbirliği yaparak da hem tasarım hem de üretim, dağıtım, satış fonksiyonlarının tamamını şu an yapıyoruz.
Harikasınız gerçekten. Bu yolda size başarılar diliyoruz biz de. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, çanta üzerine Alparslan Bey ile keyifli sohbetimizi sonlandırdık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.